Biliyorsunuz Türkiye'de çeşitli kamu kurumları irtica briefingleri verirler. Ve son zamanlarda bu irtica briefingleri çoğaldı. Biz İşçi Partisi olarak bu briefinglerin hiçbir zaman irticanın özüne girmediğini gördük, saptadık. Şimdi irticaya biz damardan gireceğiz. İşçi Partisi Türk milletine bir irtica briefingi hazırlamıştır. O briefingimizi aynı zamanda görüntülerden de yararlanarak size sunuyoruz. Buyurun. Türk milletine irtica briefingi. Haçlı irtica. İrtica haçlıdır. İrtica Müslümanlığı ve Müslüman Türk milletini temsil etmemektedir. Tarihimize bakın, hep arkasında İngiliz emperyalizmi olmuştur. 31 Mart'ta Kurtuluş Savaşı'nda Anzavurlar, Çapanoğlular ve bugün de irticanın arkasında Amerika Birleşik Devletleri vardır. Bunu saptamadığımız takdirde irtica tehlikelidir saptamaları hiçbir zaman bir anlam taşımaz. Çünkü irtica arkasında Amerika Birleşik Devletleri olduğu için bir tehlike oluşturmaktadır. Nereden geliyor bu irtica? Hikmetyarların Afganistan'da Süper NATO tarafından örgütlenmiş Hikmetyarların dizinin dibinden gelmektedir ve Fetullah'ın izinden Amerika Birleşik Devletleri marifetiyle iktidar koltuğuna uçtu uçtu kuş uçtu yapılarak götürülmüştür. 96 yılında Amerika'nın Yahudi Büyükelçisi Abramovich, biz Tayyip Erdoğan'ı tercih ediyoruz diyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın başbakanlık koltuğuna oturtulması kararı 1996 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Yahudi Büyükelçisi Abramovich tarafından dünyaya ilan edilmiştir. 98 yılına geliyoruz. ABD'nin Tayyip operasyonu başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin istasyon şefi Graham Fuller, yenilikçiler 4 yıl içinde iktidara gelecek diyor. Yıl 98.
4 yıl geçiyor. 98 artı 4, 2002. 2002 4 Kasım sabahı Tayyip Erdoğan bağlı bulunduğu Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakan Yardımcısı Wolfowitz'e beni başbakan yapın diye yalvaran bir mektup yazıyor. Bu mektubu İşçi Partisi Ocak ayında açıkladı. 18 Ocak'tan bu yana aynı zamanda soru halinde kendisine basın organları sordu. Bu Wolfowitz'in hesabı, bu mektubun hesabı henüz verilmemiştir. Şu an Cumhuriyet'in Başbakanlık koltuğunu işgal etmekte olan Tayyip Erdoğan, Wolfowitz'e yalvaran rica mektuplarıyla iktidar koltuğuna Amerika marifetiyle getirilmiştir. Kanıtı da buradadır. Ve yasalar çiğneniyor. Anayasa, seçim kanunları, diğer yasalar hepimizin bildiği gibi Siirt seçimleri iptal ediliyor vesaire ve başbakan koltuğuna oturtuyorlar. Tayyip Erdoğan'ı irticai başbakan koltuğuna oturtuyorlar. Özeti Amerika güdümlü. Vurgulayarak belirtiyorum. Amerika Birleşik Devletleri güdümlü irtica Cumhuriyet yönetimini işgal etmiştir. Türkiye'nin bugünkü en önemli gerçeği budur. Bu demokratik yollardan, seçim yoluyla vesaire yaşanan bir olay değildir. Cumhuriyeti yıkmak için Amerika tarafından Türkiye'nin milli devletini ortadan kaldırmak için ellerinden tutularak Abramovich'in ilanından sonra 4 yıllık bir süreç içerisinde Cumhuriyet koltukları Tayyip Erdoğanlar tarafından, Amerika güdümlü irtica tarafından işgal edilmiştir. Bu koltuklarda bunlar ne yapmaktadırlar? Esas Türkiye'nin önündeki 84 yıllık cumhuriyeti yıkıyorlar. Bu bizim bir suçlamamız değildir. Kendi itiraflarıdır. İşte görüyorsunuz Ulukışla'da AKP'nin seçim minibüsünün üzerinde iktidarla el ele 84 yıllık karanlığa son diye yazmaktadır. Yani 1920'de 23 Nisan'da Atatürk'ün belirttiği gibi fiilen Ankara'da 1920'de kurulmuş olan 84 yıllık cumhuriyeti yıkacaklarını, ona son vereceklerini açıkça Anadolu'nun ortasında, Cumhuriyeti kuran Anadolu'nun ortasında minibüs dolaştırarak ilan etmektedirler. Birinci yaptıkları iş budur. İki, Denktaş'ı sırtından hançerliyorlar. Denktaş bunu açıkça söyledi. Dedi ki elime bir kazma vermişler. Kovboy filmlerindeki gibi tabancayı şakağıma dayamışlar ve mezarı kazdırıyorlar bana. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mezarını kazdırıyorlar. Aslında Türkiye'nin de mezarını kazdırıyorlar. Kimdir Denktaş'ın şakağına o tabancayı dayayan? Bush'un talimatıyla Tayyip Erdoğan'dır. Denktaş'ı sırtından vurmakta, Türkiye'yi içeriden vurmaktadırlar. 3. ABD'nin Büyük Orta Doğu planı içinde Diyarbakır'ı merkez yapacağız diye ilan etmiştir. Başbakanlık koltuğunu işgal eden Tayyip Erdoğan. 15 Şubat günü Kanal D televizyonundan hem de Büyük Orta Doğu planına göre biliyorsunuz İsrail ve Büyük Kürdistan kurulacak. Sözüm ona Büyük Kürdistan aslında kukla, Kürtlükle Kürdistan'la ilgisi olmayan Amerikan askeriyle, Amerikan füzesi ve uçağıyla beklenen ve Diyarbakır'da görüyorsunuz o Kürdistan'ın merkezi yapılmaktadır. Kim tarafından? Türkiye'yi içeriden vuran Haçlı irtica tarafından. Hani Kıbrıs'ı ver kurtul diyorlardı. Diyarbakır'ı merkez yapacağız. Diyarbakır'ı ver kurtul arkasından geliyor. Hatta şimdi beraber yürümektedir. Kıbrıs'ı ver kurtul, Diyarbakır'ı ver kurtul, Bizans yap İstanbul'u ver kurtul, Ermeni soykırımını kabul et ver kurtul, Türkiye'yi ver kurtul projesini uyguladıklarını işte açıkça itiraf ediyorlar. 4. Amerika Birleşik Devletleri'nin Haçlı Savaşı'nda